Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Evet, şu an like'ıma baktım, 14 olmuş. Eğer toplam 20 like'ım olursa şey yapacağım. Neydi? Brawl Stars'a başlayacağım. Eğer olmazsa siz bilirsiniz. Ama başka videolar. Arkadaşlar, bayağıdır PES videosu çekmiyorsun. Birkaç gündür diyorsunuz. Yani diye düşünüyorsunuzdur kesin. Çekmeyeceğim, çekmeyeceğim de. Çünkü çekemiyorum. Bir güncelleme geldi. O güncelleme içinde benim annemin uygulamalarını falan silmesi gerekiyor. Annem de silmek istemiyor bazılarını. O zaman da işte hepsini silmeyin, onları silmeyince de şey yapmıyor, güncellemiyor. O yüzden güncelleyemediğim için oyuna da giremiyorum. O yüzden başka videolar çekeceğim. Neyse, siz duydunuz, 20 like'ı ya olursa ya da geçerse o zaman direkt Brawl Stars. İşim Brawl Stars kardeşim. Hadi görüşürüz. Ve like atmayı, abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın.